Herkese merhabalar. Şimdi size tam bir aylık otuz günlük saç dibi nasıl oluyor onu göstereceğim. Normalde ben üç haftada bir saçlarımı boya yapıyorum maksimum süreyle, fakat şu anda bunu biraz geciktirdim. Çünkü saçlarıma bir keratin bakım yaptırmak istiyordum. Daha doğrusu kendim yaptım. Ee, onu bekledim. Onun uygun bir tarih aralığında yapmam gerekiyordu. Aynı zamanda saçlarımı kestireceğim. O yüzden biraz uzadı. Şimdi bu hafta muhtemelen yarın ya da işte bir hafta içerisinde saçlarımı boyayacağım. Şu an size bir haftalık dibin nasıl, şey pardon bir aylık dibin nasıl göründüğünü gösteriyorum. Bir aylık dip bu şekilde olur arkadaşlar. Şimdi bazı insanlar işte bir ay ayda bir boyama yapıyorum, işte dibim bu şekilde falan diyorlar ama yani kesinlikle değil. Şimdi bir ay beklettiğim zaman ne olacak biliyor musunuz? Ben şimdi saçımı boyadım diyelim. Bu tonla şu ton aynı olmadığı için açılma oranları da farklı olacak. Şimdi yani şuranın açılmasıyla buranın açılması aynı asla olmaz. Burası biraz daha kızarmış açılacak. Açıcı yapmayacağım için. Yani direkt ben boya e, kullandığımdan dolayı söyleyeyim. Ya şurası kızarmış durumda olacak. Burası daha küllü bir ton elde edecek. Ama burası kızarmış olacak. Şimdi eğer ben bunu bir ayda değil de ben bunu eğer şöyle iki haftada yapsaydım bunun yarısı kadar bir koyuluk olacaktı. Ve onunla beraber bu turunculuğu boyasaydım, ardından tekrar bir kere daha boyasaydım, şimdi dip minicik kalacak ya, minicik görüneceği için o turunculuklar sizi e, böyle hani görsel olarak rahatsız etmeyecekti. Aslında bu yüzden hani böyle sık boyama yapılıyor işte iki haftada bir. Öbür türlü maalesef hem burası turunculaşıyor gördüğünüz gibi. Şimdi uçları göstereyim size. İlk boyadığımda böyle değildi. Bakın uçlarla buraya bakın. Şimdi buralar turunculaştı. Boya artık yavaş yavaş işte küllü etkisini bırakıyor. O mavi tonlar akıyor maalesef, çabuk akıyor. Ama bu tabii ki çok daha fazla bir boyama işlemi gördüğü için artık burası neredeyse açıcılı hani bir hal almış durumda. Ama buralar daha yeni, hatta şu kısım daha bir tane boyama görmüş durumda. O yüzden bu renk tonunda. Saçlarınızı demem o ki üç hafta dört hafta benim gibi böyle bekletmeyin. Ben üç haftada bir maksimum geçirmemeye çalışıyorum. Sadece bu süreçte böyle bir gecikme oldu. Ama on dört günde ya da üç haftada bir saçlarınızı dip boyası yapmanız gerekiyor. Benden bu kadar.